Ya bin yıl, ya bin asır sonra o gün gelecek. Koklarken küllerimi mezarımda bir böcek, o kadar yanacak ki bir yüksüklük toprağım, yerden bir damar gibi kopup fışkıracağım. Ve birden bakacağım, her tarafım bitişmiş, başım toprak altında bir maden gibi pişmiş. Nefesten daha ince bir ipek kumaş, derim fosfordan daha parlak, ince uzun ellerim. Dalacağım kendimin hayran hayran seyrine, diyeceğim bu dönen şeyler eski yerine, benim diye baktığım şeyler miydi bir zaman? Külümün rüyası mı yoksa gördüğüm? Aman! Başımda açılacak fanilerin seması ve onların toprağa gerçek diye teması, bir tatlı vehim gibi içimi bayıltacak. Toprağın koşacağım üzerinde yalnayak. Şehrin dolaşacağım kuş gibi etrafında, bir beyaz hayaletin upuzun çarşafında gezeceğim doğduğum evin odalarını. Geceleyin koskoca şehrin lambalarını bir keskin üfleyişim söndürmeye yetecek. Korku şehrin çelikten sesini tüketecek. Her şey susacak o an, çalınacak kapılar, kiremitleri yaprak yaprak alan bir rüzgar ağzımdan haykıracak. Uzun, gizli, çapraşık, erişilmez fikir ki düğüm düğüm dolaşık.